Evet, başımıza gelen bir sorun uygulamaya geçerek bunu uygulamalı anlatalım.
Manu, tümünü kapat düğme. iki ayarlar. Google hesabı.
Şimdi burada
Yedekleme kapalı fotoğraflar, kişiler, mesajlar ve iki tüm bir önerilen Google hesabınızı yönetin düğme. Google hesabı. Gizlilik ve kişiselleştirme. Google'dan en iyi şekilde yararlanmak için üç veriler ve gizlilik sekme. dört güvenlik sekme. Güvenlik. JetAudio uygulamasına hesap erişimi verin. Microsoft Apps ve Services uygulamasına son güvenlik etkinliği. Hesabınız ko- so- Jet, güven, Google'da oturum açma.
bu e, konumuzda direkt buraya giriş yapmamızın nedeni şu. Bir ara bizim bir hesabımız e, uzaktan e, farklı bir yerde hesap oluşturulduğu için şimdi detaylara girmeyeyim, detaylar lazım değil. Hesap farklı bir dilde oluşturulmuş bir şekilde. Biz hesabımızı cihazımıza aldık ve e, bize gelen mailler, e, mail mesajları yabancı dilde geliyorlardı ve biz bu mailleri okumakta zorluk çekiyorduk. Ondan sonra hesabımızı dil ve çevirme seçeneklerini değiştirmeye karar verdik. Buradan bunu nasıl yaptığımızı uygulamalı olarak gösterelim.
Bu bilgileri güncel tutar. İki adımlı doğrulama etkinliği, güven, geçiş anahtarları ve şifre son, Google, iki adımlı doğru, kurtarma te, kurtarma e-posta, daha fazla ot, bir authenticator düğme, bir ot, üç yedek kodlar düğme, iki cihazlarınız oturum açtı, Android, iPhone, A, bir, tüm cihazları yönet, mümkün olduğunda şifreyi atla açık. Üçüncü taraf uygulamaları ve hizmet, Cloud Play, File Manager, JetAudio, bir tane daha tüm hesabınız için gelişmiş güvenli tarama tehlikeli web sitesi. E-posta adresinizin dark web'de yer alıp almadığını öğrenin ve hesabınız için geliş dokuz kayıtlı şifreleriniz. Şifre yöneticisi Google hesabınızda kayıtlı hesabınız için gel e-posta adresiniz. Bir tane daha tüm bağlantıları üç, iki Google hesabı, ekran ok, üç veriler, dört güvenlik sekme seçildi. üç veriler ve git, dört, beş kişiler ve paylaşım sek, altı ödemeler ve abonelik, hesabınız korunuyor hesap, veriler ve gizli. Bağlan, bağlantı bu bölüme gider diğer seçenekler.
Burada e, ben bunu az önce bulmuştum. Bu Google hesapları ayarı çok kapsamlı. <clears throat> Çok kapsamlı ayarlar oldukları için bunu bulmakta bazen zorluk yaşayabilirsiniz. Bunu belirteyim. İlerleyelim.
Bağlantı bu bölüme gider. Bağlantı bu bölüme gider başkalarıyla paylaş. Bağlantı bu. İki verilerinizle gizlilik seçenek. Gizlilik önerileri mevcut gizlilik. Kişi doğum günü yirmi iki Şubat. Bazı iki temel bilgiler. Temel baz profil profil A D doğum cinsiyet üç ilet e-posta diğer seç bir Google'dan ge dört adres adresler e a, iş diğer adres profilleriniz farklı yedi Google şifre güvenli bir şifre son web internet dil harf erişilebilirlik yüksek kontrastlı renkler kapalı.
Heh, İstediğimiz yere geldik. Şu an istediğimiz yerdeyiz. Burada bu videoyu izlediğinizde zaten e, nasıl nereye kaydırdığımı göreceksiniz.
Harf çevirme aracı Türkçe. Dil Türkçe, Türkiye.
Burada <clears throat> dil ekleyebiliriz. Dillerimizi güncelleyebiliriz. Harf çevirmeyi harf çevirmeyi Türkçe yapabiliriz ki ben bu hesabı çevirdim zaten. Ee, buraya bir girelim.
Main.
Bu, bu dil seçeneği.
Yukarı git. Google hesabı. Yardım. Google, dil başlık. Google hizmetleri. Dil ayarlarınız. Tercih ettiğiniz dilde yapılan değişiklikler ve beyansır. Tercih edilen dil başlık iki. Türkçe. Türkiye. Dili düzenle. Türkçe. Diğer diller bak. Dili düzenle. Türkçe. Türkiye. Menü pop-up düğmesi. Diğer diller başlık iki. Başka bir dile. Dilleri otomatik olarak ekle. Açık.
Dilleri e, otomatik olarak eklemesin, ben istemiyorum. Bunu sizinle birlikte kapatacağız.
Başka bir dilleri otomatik olarak ekle. Açık. Google. Google hizmetleri. Otomatik olarak dil ekle seçili anahtar. Otomatik eklemeyi durdur düğme. Eklemeyi durdur düğme. Kapat. Yukarı git düğme. Türkiye. Dili düzenle. Diğer başka bir dil ekleyin menü. Dilleri otomatik olarak ekle. Kapalı.
Evet, ben dil eklemeyi durdurdum. Burada videoda e, sizinle birlikte bu ayarı yaptık. Bize e, <clears throat> bize gelen maillerde bazen e, işte az önce söylediğim gibi hesap ya yabancı bir dilde olduğu için bize gelen mailler yabancı oluyordu. Ben o hesabı e, cihaza, kullanılan mevcut cihaza geçirip dili değiştirdim. Dili değiştirdikten sonra bize gelen mailler artık Türkçe gelmeye başladı.
Google, Google hizmetlerinde sıklıkla kullandığınız dilleri otomatik olarak ekler. Bu dillerde içerik görebilirsiniz. Eklenen dilleri istediğiniz zaman kalıcı olarak kaydedebilir veya kaldırabilirsiniz.
Ben bunları şu an e, kaldırdım. Tabii hiç eklemeyecek.
Otomatik olarak dil ekle seçili değil anahtar.
Bu arada ezan vakti bildirimi. Neyse ilerliyoruz.
Yukarı git düğme. Dil Türkçe, Türkiye. Harf çevirme aracı Türkçe.
Harf çevirme aracına giriyoruz.
Yukarı git, Google hesabı. Yardım ve Google hesap, harf, bazı Google, harf çevirme aracı başlık bir. Bazı Google hizmetlerinde kendi dilinizde yazmayı kolaylaştırmak için giriş araçlarını kullanın.
Evet.
Kullanmak istediğiniz dilleri ve giriş aracı türlerini seçin.
Evet. Ben Türkçe Q seçtim. Ki kullandığım Blind Accessibility Keyboard e, klavyede dahil olmak üzere her yerde Türkçe Q kullanırım. E, eminim ki bunu birçok kişi böyle kullanmak e, istiyor veya kullanıyordur. Ben e, Q klavyeye alıştığım için özellikle de kullandığım klavye olan T R klavye üzerinden Q klavyeye alıştığım için de e, Q klavye onunla daha güzel kullanılıyor. Neyse konuyu uzatmayalım.
Google harf çevirme aracı hakkında Türkçe başlık iki. Klavye düzeni, Türk, klavye düz, klavye düzeni, Türkçe F seçili değil onay kutusu. Klavye düzeni, Türkçe F. Klavye düzeni, Türkçe Q seçili onay kutusu.
Türkçe Q seçili şu anda.
Klavye düzeni, Türkçe, el yazısı, Türkçe seçili değil onay kutusu. El yazısı, Türkçe. Seçenekler başlık iki. Dokunmatik klavyeyi göster seçili onay kutusu. Dil ekleyin menü pop-up düğmesi. Not, bazı Google hizmetlerinin kendi dil listesi ve giriş araçları vardır. Yukarı git. Harf çevirme, erişilebilirlik yüksek kontrastlı renkler kapalı.
Burada erişilebilirlik seçenekleri de var. Ben bir hesabımızda ki ismi lazım değil. Bir hesabımızda bu erişilebilirlik seçeneğine girerek ekran okuyucu seçeneğini bile açmıştım. Bir ara öyle bir şey vardı. Ee, ilk Google hesabımız diyelim. İsmi lazım değil. Buradan buraya bir girelim. Kaydın kapanışına doğru geçelim.
Google, ya, erişilebilirlik ayarları, bak, erişilebilirlik ayarlarını burada bazı Google ürünlerine uygulayın. Diğer birçok Google'ın erişilebilirlik özellikleri ve ürünleri, yeni sekmede açılır, bağlantı. Erişilebilirlik özellikleri yüklü olarak gelir. Erişilebilirlik seçenekleri hakkında daha fazla bilgi edinin. Yeni sekmede açılır, bağlantı, yüksek kontrastlı renkler.
Google Voice web sitesini ziyaret edin. Yeni sekmede açılır. Ba- için geçerlidir. Yalnızca web. Yüksek kontrastlı renkler seçili değil anahtar.
Ben burayı seçmiyorum. Geri çıkıyorum.
Yukarı git düğme. Erişilebilirlik yüksek. on farklı bir şey mi arıyorsun? Google hesabında ara.
Evet millet.
iki ayarlar. Gelişmiş. bir Google Play hizmetleri. Gelişmiş. üç Seyşeller Rupis. Başla düğme.
Bu konumuzda başımıza gelen bir sorun. Ee, yabancı dilde oluşturulan bir Google hesabımızı nasıl Türkçe'ye çevirdiğimizi, dilini nasıl Türkçe yaptığımızı uygulamalı olarak uygulamış olduk. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olun, videoyu beğenip paylaşın, fikir ve soruları yorumlara bırakın, tüm bildirimleri açın.